İngelerim kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun Yılmaz abi.
Ne yapacak bugün bize?
Bugün nohut kavurgası yapacak.
Kavurga yapacak değil mi?
Kavurga yapacak.
Evet.
Şimdi Zehra yengem Şahmelikli.
Evet.
Şerife yengem de Epçeli.
Çelik.
Evet.
İkiniz eltisiniz.
Elti.
Eltiyik.
Kavurga yaptığımız yerde Fıraktın.
Evet.
Evet.
İyi, hadi bakalım. Nasıl yapıyor bunu? Eskiden beri yapanız mı siz?
Eskiden belli yapardık. Evveli babaannemden, annemden de oradan gelme bir şey bu Yılmaz abi.
Toprağla kavuracak değil mi?
Toprağına kavuracak, evet.
Kiline.
He.
Tamam, hadi bir bakalım nasıl yapıyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı da ıslatmışsınız ha.
Islat. İki evin Yılmaz abi, iki evin.
Horanta çok diyorsunuz ya.
Murat'ım sever ya Yılmaz abi.
Yok ya. Elinde bir alalım. Koy koy. Bunu da sonra suyuna dolandıracak Yılmaz abi.
Ha, suyunu çekecek bu.
He, suyunu çekecek. Bu suyunu çeken kadar şöyle şeyini.
Bunu farklı farklı yapanlar var. Farklı şehirlerde yapanlar da var.
Evet.
Evet.
Bizim köyümüzde bu, buralarda bu.
Biz böyle gördük ya, hep böyle yapıyor.
He.
He.
Meşhur eskiden çok yaparlardı değil mi?
Evet.
Torbayla yaparlardı.
He. Eskiden tandırda yaparlardı, çörek yaparlardı, arkasına bunu yaparlardı. Önce bunu yaparlardı.
Şeyde dağıtırlarmış bunu. İnge.
Düğünlerde.
Düğünlerde dağıtırlarmış.
Bayrakta dağıtırlardı.
Sen odun elle Sen odun elle.
Bayrak dikince dağıtırlarmış. Daha önce Arife günü çocuklara dağıtırlarmış.
Çocuklara dağılırmış.
Tamam.
Nohut da buranın nohutu herhalde değil mi İnge?
Develden aldık.
Devel'den mi aldınız?
Nerenin dedin Zehra?
Taşanın mı? Öksüdün mü?
Yok yok.
Yok yok. Şey, sülman farkı mı?
Süleyman Pakı mı dedi bir şey demiş.
Ha, Süleyman bak. Bizim İsmail abiden almışsınız o zaman.
Herhalde.
Şimdi biraz kaynayacak.
He, böyle biraz kaynayacak Yılmaz abi.
Şimdi bunu önceden ıslattınız değil mi nohutu?
Evet.
Biraz ıslattın.
10-15 dakika oldu ıslatalım.
Ha, yeni
Evet.
Evet.
ıslattınız yani, öyle
He.
Çok da ıslatma o zaman da
akşamdan değil. Ha.
Yok, akşamdan ıslatmadım.
olmaz Yılmaz abi. He.
Onu da söyleyeyim. Akşamdan ıslatınca da parçalanıyor değil mi?
O zaman çok yumuşak olur. İşte kavurga halini almaz. Yani şöyle leblebi türünü almaz yani.
He. Leblebi gibi olmaz.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım size 100 üzerinden kaç puan alacağınız? <laughs> Puanlama yapacak yenge şimdi.
Ben unutmuşsun, bu biliyor, bu yapıyor. <laughs>
Bugün annem biz abimi nişanla işi düğün bayrağını dikecek. Bir gün önce tandırı yaktı annem. Böyle hep kavurga kavurdu. Habeyi de doldurdu. Bayrak dikildiği gün böyle hep buğdayla beraber hep dağıtıldı.
Gelene
Dağıldı da.
He.
dağıldı he.
Eskiden tandır sacında kavururlarmış büyük he.
He. He, tandırı yaktılar. Emelerim neyim hep toplandı Yılmaz abi. O zaman bir kişi yapılmazdı ki, kaç kişi yani yaparlardı yani yardımlaşar.
Eme kim gı? Eme diyorsun da <laughs> bilmeyenler olur.
Hala.
Eme kim yenge?
Hala.
Hala değil mi?
Şimdi hala oluyor.
Bizde halaya eme derler.
He. He.
Teyzeye de hala derler.
He.
Şimdi suyunu çekti değil mi yenge?
He, bu suyunu çekti şimdi Yılmaz abi.
Toprağını koyacağız.
Evet.
Şu toprak aynı zamanda eskiden bizim çocukları kumda sardıkları höllük dedikleri toprak, kil toprak.
Toprak. Ona kalbur geçseydi gerek.
Olsun olsun.
İnceymiş zaten toprak.
He. Yok. Bunu şey taraftan aldım zaten. Şöyle güzel tarafı da dur ben de.
Az daha.
Yok aferin.
Yeter.
Şu yüzünü asar şimdi çıkardı.
Altını dökeyim şuraya.
He, yok. İyi oldu yani.
Şimdi ben açıklama da yapıyorum ya bir yandan.
Yapıyorum.
Şeyde söyleyelim. Önce toprağı niye koymadınız derlerse nohutu yaşıyla koydun mu çamur olur, yapışır, çıkmaz da.
Tamam.
Böyle önce suyunu çektireceksin.
Tamam.
Toprağı sonradan koyacaksın. Biraz da biliyor musun ne örüyorum ben yenge ya?
He, biliyorum maşallah.
Çeke çeke öğrendik herhalde değil mi bunları?
He, ben diyeceğim.
He?
Çeke çeke öğrendim Yılmaz abi.
Teyzelerinden sohbet ede ede.
He.
Şimdi bu iyice kavrulacak gayrı.
Dolapta şimdi. Şey de.
Eskiden süpürgeyle kavururlardı da bu şu daha pratik olmuş.
He. Bunu ben ne zaman aldıysam evde duruyor. Mirem de epçeli Mirem kavurdu ya, onu da gördüm bir.
<laughs> Kopya mı çektin?
He, kopya çektim vallahi.
<laughs> Götüreyim dedin değil mi?
He.
Giden sene de benim şeyim ufak vardı, onda olmadı.
Herhalde bir 10 dakika oldu değil mi? 10 dakikadır karıştırıyor. Toprağınki daha güzel oluyor. Şimdi işin açığını söyleyeyim.
Kum yakar.
Bu daha güzel pişiriyor, evet. Meryem ablam da güzel yapıyor da.
Güzel yakar, o da güzel yakar.
Şimdi izleyince küsmesin, küser. Niye öyle dedin? Benim kavurgama laf etti. <laughs>
Yok canım. Çöreğine nasıl güzel yaptı.
Gayrı çıtırdamaya başladı.
He, gayrı olmaya başladı Yılmaz abi. Koyuyor. Bak.
Motora takıyor takıyor getiriyor. Benim amacım yok. Seçilmiş olur.
Gevin hiç gevin.
He, yok canım, dolandırıyor.
İsmail bir sene gene odunu, 2 sene, 8 sene odunu yer yani.
Gerisi kadar.
Gayrı sona yaklaştık herhalde.
He, sona yaklaştı gayrı. Hı. Bak.
Devir teslim mi alıyor?
Olmaya tutmuş he.
Devir teslim mi?
He, gıcık gıcık teslim alıyor.
Sona yaklaştı herhalde değil mi bu?
He, gayrı yaklaştı Yılmaz abi, alınacak.
Alınacak.
Ya bak.
Yok, gayrı şey oldu da koyan.
Şimdi bunu alıyor değil mi?
He, bunu alıyor, oldu Yılmaz abi bu şimdi.
Şimdi önce nohutları, üstüne de toprağı koyuyor yengem.
He, nohutları alıyor, üstüne de toprağı böyle çekiyor.
Toprağına biraz daha kızarıyor değil mi?
Altında he biraz daha toprağıyla kendini topluyor yani içinde. Değerli elbe bir tür şeyini alıyor. Ha, şöyle bir tarafı şey değil. Ha, engel. Ayrılmaz.
Şimdi şöyle bekleyecek bu. Bir 10 dakika bekliyor herhalde değil mi yenge böyle?
Sıcağıyla şey diyor, pişiriyor biraz.
İyice pişiriyor toprak.
Hemen çocuk çocuk kalkmıyor.
Sizin bugün mesai bu herhalde değil mi?
He.
He.
Hmm.
Bu onda
He? Yeter, o da var, o da var. Diye gittik getirdik işte.
He, iyice sürtüyor he yenge onu.
şeysi çıksın mesela.
Neyi çıkacak onu da merak ederiz şimdi biz.
İşte toprağı şeysi, he, kabuğu.
Ha, kabuğu.
Kabuğu çok çıkmaz da.
Yapışan toprak varsa tozu toprağa girecek iyice.
He.
Hmm.
Yeter herhalde.
Yenge bir göster kavurgaları bakayım ne kadar yaptınız.
Bunu sürtmedik ya Yılmaz abi.
Ha bu sürtülecek değil mi?
He. Bu işte Zehra'yla benim.
İstanbul'a gidecek he.
He.
Şu sürtülen. Ha.
Bu da sürtülen he.
Sürtülen biraz daha tozundan toprağından arındı.
Arındı he.
Şimdi gel gelelim işin şey kısmına. Zehra yenge, işin puanlama kısmındayız.
Öyle mi?
100 üzerinden kaç puan verelim?
Sen bitti.
Ne diyorsan ya.
Objektif olalım mı şimdi?
He.
Tamam.
Objektif olalım, bir puanlama yapalım. Kavurga işinize sizin ikinize birden 100 üzerinden 98 verelim.
İkisi, biri senin için, biri de senin için nazarlık olsun.
Tamam Yılmaz abi.
<laughs> Hadi elinize sağlık. Teşekkür ettim.
Hadi işin rast gelsin.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol.
Bir şey.
Şöyle bir de el sallayın sizi izleyenlere hadi.
Hadi. Hadi güle güle.
Herkese selam olsun.
Herkese selam. Bakanlara,
Bakanlara, gelinlerime, oğlanlarıma, torunlarıma öpüyorum hepsine.
kız kardeşlerime selam söylüyorum.
Sen Şamelik tarafına, sen de Epçe
Hepsine. Evet. Beni
Ben de hepsi
tarafına.
tanıyan herkesi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
tarafına, tanıyan herkese selam olsun.
Tamam. Ben de Fıraktın'a selam söyleyeyim o
Evet.
<laughs> Aleykümselam.
zaman.